Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün size Minecraft'ta 1.18.2 sürümünde Legends modu tanıtıyorum. Umarım videonun keyfi var, umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar ilk videoyu gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmiş, umarım o videoda beğenmişsinizdir. Hadi başlayalım. İlk olarak Moon Knight'la başlamak istiyorum çünkü Moon Knight karakterini cidden çok seviyorum. Çok eğlenceli, çok tatlı bir karakter. Ayrıca hani dizideki kostümünü koymamın sebebi de bundan kaynaklı. Yani karakteri çok sevdiğimden kaynaklı. Eski Legends moddan da arkadaşlar bildiğiniz gibi karakterlerin birçok özelliği vardı. Ayrıca de bunda da yine birçok özellik var görmüş olduğunuz gibi. Her birinin hani özelliğini deneyeceğiz, bakacağız hani nasıl olmuş olmamış mı diye. Ayrıca de arkadaşlar anime karakterleri de var. Onları daha koymadım. Bilginiz olsun, onları diğer videolara saklıyorum. Anime karakterleri arkadaşlar bakın şu şekilde. Naruto, Saitama ve ayrıca Sasuke bulunmakta. Homelander'da bulunmakta. Homelander'ı koymakla koymamak arasında çok kaldım. O yüzden onu da bir sonraki videoya saklıyorum. Bilginiz olsun. Bu arada hepiniz zaten bu modda oynamak isterseniz ondan kaynaklı da arkadaşlar açıklama kısmındaki hani videoyu tıklayıp da videonun açıklama kısmında hani Patreon linkleri var. Onların aşağısında birazcık hani zor erişilmesi birazcık bilginiz olsun. Hani onları yaptıktan sonra zaten bunları zaten kurmanız yeterlidir zaten. Bilginiz olsun. Modlar bazen çakışabiliyor, bazen çalışmayabiliyor. Onları da hani kendiniz gidip ayarlamanız lazım teker teker. Çünkü ben bunları ayarlarken çok uğraştım. <laughs> Evet, birazcık çok uğraştım. Arkadaşlar karakterlerin güçleri ayrıca hani karakterlerin farklı farklı zaten skill'leri var. Bunları hani sizler de biliyorsunuz. Keşke hani Batman'in, Robin'in hani motoru, arabası vesaire uçağı falan olsaydı onlar çok daha güzel olurdu bu arada. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk olarak ilk yeteneğimize başlayalım. Burada arkadaşlar atacağımız şeyi seçiyoruz. Mesela flashback atmak istediğimizde artık arkadaşlar bakın bu şekilde flashback atabiliyoruz. Bu hani karşımızdaki kişiye yarıyor genelde ve şurada Naruto karakterleri var abi. Sen niye Naruto gibi koşuyorsun? Abi bunlar Naruto gibi koşuyor. Oha çok farklı. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunları mesela kör atabiliyoruz bu şekilde. Ayrıyetten de atmış olduğumuz bir tuş var. Switch mode diye. Switch mode arkadaşlar basılı tutarak bu attığımız tuşa basıyoruz ve bakın artık diğerlerine geçebiliyoruz. Moon Knight'ın diğer güçlerini de hani bu şekilde hani atabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Birçok şey bilmiyorum hani kusura bakmayın yani onları hani öğrenmem lazım, bakmam lazım. Bakın bunlar bu şekilde hasar veriyor böyle aman aman bir şey vermiyor. Oo. Bu ne? Bir şey değil mi? Hepsi çok farklı ve çok tatlı duruyor yani. Gelelim arkadaşlar Moon Knight karakterinin hani böyle süzülmesine, o da bakın bu şekilde. Gökyüzünden peki şey olsam? Hah ya. Abi yüksekliğe göre bence ha. Normalde böyle direkt hani double dash atabiliyorsunuz. Pardon, double jump atabiliyorsunuz. Ayrıca karakterin diğer özelliklerine gelelim. Tekmemiz. Bu bayağı bir uzağa götürüyor bizi. <laughs> Çok uzağa gittik. Neyse. Diğer özelliğimiz. Bu çok havalı bir şey. Tamam, bu mükemmel bir şey ama ben bunu çok yapamadığım için <laughs> bir şey demeyeceğim. Ayrıca arkadaşlar karakterin hani görmüş olduğunuz gibi bunun adı neydi tam olarak hatırlamıyorum ama Muşka muşka, heh, tamam çözdüm. Ayrıca karakterimizin diğer bir özelliği olan bu hani bütün galiba skill'leri spamlıyorsunuz ama en sevdiğim ne biliyor musun şu? Abi muazzam bir şey ya. Cidden muazzam bir şey ya. Hani bunu atmak bile çok epik ya. Hop. Ayrıca size göstermek istediğim diğer özelliklerine şu şekilde bakın burada konuşma stilleri var. Bunları mesela seçip de basınca konuşabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ayrıca karakterin farklı gücü var mı diye bir deneme yapıyorum. Ultisi de bakın bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi.
Komşuyu çağırıyorsunuz. Komşu herkes bence bir kutsama yapıyor. Ben çünkü komşu karakterini cidden çok sevmiyorum. Öyle yani. Bu arada modun cidden çok fazla şeyi var. Ben hepsini size tanıtabilir miyim? Ya da karakterlerin bütün güçlerini tanıtabilir miyim bilmiyorum. O yüzden açıklama kısmına bir kanal koyacağım. O kanaldan da hani izlerseniz sizin için de daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim en sevdiğim süper kahramana, örümcek adama. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan bu şekilde ağ atabiliyorsunuz. Ayrıca hop burada böyle gezebiliyorsunuz. Örümcek hisleriniz falan var. Ayrıca atmasanız da double jump'ınız var. Bakın böyle. Ayrıca bu şekilde. Cidden de karakteri oyundaki gibi tasarlamışlar adeta. Ayrıca diğer bir yeteneğimize gelelim. O da arkadaşlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi Spider Bot'u çağırabiliyorsunuz. Böyle etrafta takılabiliyor bu eşek. Hani düşmanlara karşı saldırıyor. Hani size yardımcı oluyor. Ayrıca demiş olduğum gibi arkadaşlar switch tuşuna basarak da hani diğer özelliklere geçebilirsiniz. Elektrikli ağlar. Onları da ben şu ineklerde bir deneyeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Diğer bir özelliğimiz bu ileri iten bir tane ağ vardı ya. O da bu şekilde. Bu arkadaşlar tuttuğunu çeken, hemen size şöyle göstereyim. Bunu buraya attıktan sonra. Abi sen nasıl kafanı almaya başardın onu? Hani şaka mısın bilmiyorum ama şu abi buraya bir itelim. İtemiyoruz. Abi benden cüsseli. Abi yemin ediyorum var ya, şu örümcek hislerini kullanmak çok güzel. Mesela vurdun. Dur abi buraya doğru geliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çekiyor. Birazcık hani kontrolü benim için birazcık zor ama yani olsun. Olsun yani. Diğer bir özelliğimize gelecek olursak arkadaşlar o da ağ bombası. O da bakın bu şekilde. Ha bu direkt olarak şey yapan. Hop. Zımbalayan bak. Tak. Gördün mü? Ama adam hep buraya doğru geliyor. Garip bir şekilde çözemedim. Evet arkadaşlar normal web chatlarımız var. Onları da hani bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Gelelim örümcek adamın diğer gücüne. O da hop şu şekilde. Abi çok güzel duruyor. Cidden hepsi çok güzel duruyor. Ben az önce ne attım? Aa, web zip attım, okey. O da arkadaşlar bakın. Normalde hani ağınızı böyle atarsınız ve çekersiniz ya. Web zip de arkadaşlar şu şekilde. Oo. Arkadaşlar şu şekilde olması lazım. Hı. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca arkadaşlar diğer bir özelliğimiz olan 5. özelliğimiz de bu şekilde. Gelelim ultimize. Ultimiz arkadaşlar eğer ki Marvel'ın bu Overwatch oyunu oynuyorsanız eğer ki biliyorsunuzdur. O da arkadaşlar bu şekilde.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Abi çok güzel. Hepsi çok güzel yapıyor. Neyse. Gelelim diğer özelliklerine arkadaşlar. Karakterin hani rol atlama özelliği var. O da hani buradan oraya atlayabiliyorsunuz. Öyle epik bir şey. Diğer özelliklerimize bakacak olursak da bakalım konuşmamız vesaire var. Bunları böyle kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca bunları da hani Switch'te kullanabiliyorsunuz. Örümcek Sense'i ve Web Wings'i de uçarken kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Ha? Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Woohoo. Abi cidden karakteri çok güzel yapmışlar. Gelelim Symbiote kostümüne. Arkadaşlar Symbiote kostümünün hani bildiğiniz gibi birkaç tane şeyi farklı. O da yani göreceğiz. Abi sağ üstteki şeyler çok garip bir şekilde değişiyor ve hani ne olduğunu tam olarak çözemiyorum. Neyse gelelim karakterlerin güçlerine. Web zip, bu ağ atmamız vesaire. Bunu atmaya gerek yok bu arada. Ayrıca arkadaşlar simbiyot güçlerimiz çok farklı. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ama durun bir dakika. Simbiyot güçlerimizi denememiz lazım. Simbiyot Dart.
Diğer bir özellik kollarımızı çıkartıyor galiba bu. Doğru mu? Bakayım mı? Ama çıkartması lazım diye düşünüyorum yani. O buna bakmamız lazım. Buna kesinlikle bakmamız lazım. Bak şu. Abi mükemmel bir şey. Şu kollara bakacağım ama bir dakika, öncelikle şuna bakmam lazım. Mesela seni ben çekiyor muyum? Abi çekiyorum. Punch. Gel. Gel. Ses efekti çok iyi değil miydi? Punch. <laughs> Ama benim merak ettiğim şey şu. Bu ne yapıyor abi? Bu niye çalışmıyor? Oh. Evet, bu işe yarıyor arkadaşlar. Evet. Sol tık atıyorsunuz. Adam galiba ölüyor ya da hemen bir deneme yanılma görelim. Normalde hani bu güç öyle mi çalışıyor diye bakalım. Abi neredesiniz? Ne oldu bana Roiki Tenkai mi attınız oğlum, ben niye size vuramıyorum? Evet, böyle çalışıyor. Oha. Tamam. Ben gidiyorum. Diğer güçlerimize bakacak olursak arkadaşlar bakalım. Bir şey diyeyim mi? Ben çok şaşırdım. Bak birazcık çok fazla şaşırmış olabilirim ama siz beni göremiyorsunuz kamerada. Abi çok güzel. Ultisi. Abi karakterin de her şeyi çok iyi değil mi ama? Ben cidden çok sevdim. Bak, diğer güçler arkadaşlar galiba aynı. Şuna bakmak istiyorum. Symbiote Rage. Gelelim Thor'a arkadaşlar. Thor'da hani blok yapabiliyorsunuz. Çekicimizi sarabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca de diğer ultimiz için de Thor'un milyonları lazımmış. Hemen bir ulti çek. Oğlum. Ne? Güzel güzel. Bir şey diyeyim mi? Bak cidden çok eğleniyorum. Şu an var bak hani şey gibiyim. Yıllardır hani bekledim mod hani bir anda gelir ki işte onun gibi ve çok eğlenceli. Cidden çok eğlenceli. Arkadaşlar Thor'un yıldırımı bitmiyor. Yani bayağı bir uzun sürüyor. Ayrıca de Thor'un bakın kalkanı bu şekilde. Uçarken de bakın bu şekilde gözüküyor. Hızlı uçarken de böyle duruyor. Abi her şey çok okey bu arada, biliyor musunuz? Cidden çok okey. Ha, bir dakika ses bir geçsin. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Heh, tamamdır. Aga bu etraftaki bütün yaratıklara vuruyor. Yani şöyle gösterecek olursam. Mesela burada atlar var ya. Gördünüz mü? Ama çok sesi var. Birazcık çok sesi var yani. Bağırıyor olabilirim şu an, kusura bakmayın ama ondan kaynaklı. Abi ben bu özelliği gördüm ve hani bu özellik değişen bir özellikti. Dur hemen bunu denememiz lazım. Ne habersin? Aa, çok seviyorum ya cidden. Hani süper kahraman o çok eğlenceli ya. Bu arada arkadaşlar konuşmamız falan var. Gelelim diğer bir özelliğimize diyeceğim de hani bütün özellikleri galiba denedik Thor'da da. Abi bir şey diyeyim mi bak hani her karakterin çoğu şeyi farklı, güzel, hoş ama eksik olan yanlarına bir tanesi arkadaşlar ben mesela buraya kendi yüzümü koymak isterdim. Ayrıca hani diğer hani karakterlere yani Superman'in cidden kostümü çok yakışıyor ve hani kendi yüzümün olması cidden çok isterdim ama çok daha havalı durur. Neyse gelelim arkadaşlar Joker'e. Joker'le Örümcek Adam'ı niye yan yana koymadım bilmiyorum. O da benim eşekliğim. Uçuşta arkadaşlar bu şekilde hani görmüş olduğunuz gibi baktığınız yöne doğru gidiyorsunuz abi, mükemmel bir şey. Ayetten de yeni tuşa basınca da kendisi gidiyor. Geliş süresi birazcık var galiba. Evet, geliş süresi var. Ama cidden çok iyi değil mi ya? <laughs> Havada hareket yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyorum. Gelelim karakterin güçlerine arkadaşlar. İlk gücümüz görmüş olduğunuz gibi bu gaz salgılıyor galiba. Hemen bir deneme yanılma. Let's go. Evet doğru, gaz salgılıyor. Diğer özelliğimiz kanıma falan veriyor mu bilmiyorum ama vermedi ama bayağı bir şey attık hani bu bats diye bir şey attık. Bakın arkadaşlar bu kanama veriyor. Bu korku veriyor. Korku bombası. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu galiba elektrikli. Bu normal bombamız. Bu da hani patlayıcı. Görmüş olduğunuz gibi. Gelelim ikinci özelliğimize. İkinci özelliğimiz arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Bakın. Çağıralım arkadaşlar tekrardan planörümüzü. Şimdi dördüncü özelliğimizi bununla deneyeceğiz. O yüzden buradakileri vurabiliriz. Bu vurmak değilmiş. Bu değişmiş. Beklemiyordum. Ama bu da yani mükemmel bir şey. <laughs> Cidden çok iyi. Ultimize gelince arkadaşlar ultimize bakalım nasıl. Abi cidden çok iyi. Aa, arkamızda milyon tane şey oluyor ama. Ha bunlardan, planörlerden. Karakterin arkadaşlar görünüşü bu şekilde zaten görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca de hani karakterin diğer güçlerine gelecek olursak da hemen bir bakalım. Ayrıca bunun ne işe yaradığını bilmiyorum mesela. Ha? Abi çok iyi. <laughs> Mesela abi çok iyi. Cidden çok iyi. <laughs> Çok iyi. Ben çok sevmeye başladım bu modu. Gelelim arkadaşlar Robin karakterine. Robin'in ne kadar çok Joker'in de sevdiğini biliyorsunuzdur zaten. Şimdi Robin arkadaşlar hani böyle Batman'le birçok hani aynı özelliği bulunmakta. İlk özelliğimiz yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hani bataranglarımız. Donduran batarang. Donduran bomba diyelim daha mantıklı olur çünkü donduruyor yani. Ne? Sana mı? Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca diğer özelliğimiz smoke bombası diye geçiyor galiba. Evet doğru. Diğer özelliğimiz bu smoke bombası, tamam. O bir gaz bombası. Bir gaz bombası. Bunun yakıcı olması lazım galiba, tutturamadığımdan kaynaklı. Ya da bunlar yanmıyor. Olabilir. Elektrikli, patlayıcı. Ayrıca normal batarang arkadaşlar. İkinci özelliğimize gelecek olursak da arkadaşlar bu da bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi havaya atlayıp da tekme atıyorsunuz. Hop. Robin cidden çok seviyorum. Robin cidden mükemmel bir karakter ya. 4'ü kullanamıyorum. Ha 4 bu şekilde. Ha bu da bu şekilde. Bu da bu şekilde. Abi cidden çok güzel karakter ya. Fazla aynı animasyonu. Cidden çok fazla animasyonu. 5. özelliğimiz Fly Grayson diye bir şey geçiyor. O da bu şekilde. Havalı. Şimdi asıl olaya gelelim. Ulti. Aa, ultide iki combo atıyorsun. Ayrıca de bu adamı geldikten sonra bununla patlatıyorsun. Abi keşke Invincible da yapsalardı ya. Cidden çok güzel olurdu bu arada.
Gelelim arkadaşlar Batman'e. Batman'i zaten hani ne kadar çok sevdim biliyorsunuz. Yani birçok hani videom Batman'li. Bu arada arkadaşlar hani birçok hani karakterin farklı farklı suite'i var. Hani onlara da bakın bu şekilde gözüküyor. Hani ben bunları koymadım. Bu da şundan kaynaklı arkadaşlar. Ben bu karakterin bu suite'lerini daha çok seviyorum. Hani bunlar kalsın niteliğinde ben cidden koymadım. Evet arkadaşlar Batman hani filmdeki kostümü de cidden çok muazzam durduğu için benim için cidden çok okey. Hani Batman'in hani birçok bu özelliği hani şeyle aynı. Bu Robin'le aynı. Bizim Robin'le. Hani Batman'in batarangları var aynı. Ayrıca bu şekilde yani batarang. Diğer özelliklerine gelecek olursak da arkadaşlar ikinci özelliğimiz tekmemiz. Dördüncü özelliğimiz. Beşinci özelliğimiz. 5 bak kalkan, counter atak. Öyle bir şey. Ultimizi çok merak ediyorum. Ulti de yani ulti yani bak. Üçünü de aldı sayılır galiba. Alamadı. O zaman uçan tekme. <laughs> Diğer karakterimize gelelim. Joker ikonik karakterlerden bir tanesi zaten kendisi zaten siz de biliyorsunuzdur. Kostümün arkadaşlar 3 tane eşyası bulunmakta. Silahımız. Ayrıca arkadaşlar bıçağımız. O da bakın bu şekilde gözüküyor. Ve arkadaşlar Robin de çok sevmiş olduğu levyemiz burada bulunmakta. Bu arada hani bu levye şaka yapıyorum ama umarım alınmıyorsunuz yani. Ben de Robin'i çok seviyorum. Robin'i çok seviyorum ama yani neden olmasın ki? <laughs> Joker'i daha çok seviyorum. Gelelim arkadaşlar karakterin güçlerine. İlk gücümüz bu şekilde hani kart atıyorsunuz böyle etrafa. Büyük ihtimalle Batman'ın gücü gibi etrafa hani küçük küçük hasarlar veriyordur. Ayrıca arkadaşlar diğer güçlere gelecek olursak da bunun için bıçağa gerek varmış. Diğer arkadaşlar üçüncü özelliğimiz bu şekilde bakın şaka. Bunu atıyorsunuz bu patlıyor. Patlayan kek yapmışlar. Muazzam bir şey. O da bakın bu şekilde gözüküyor elimizde. Atıyorsunuz üstünde patlıyor. Beşinci özellik arkadaşlar balon özelliğimiz. Bakın bu bizi birazcık uçturuyor. Sonrasında düşüyor ve biz aşağı düşüyoruz. Joker Venom'u hiç bilmiyorum, o yüzden neden denemeyelim ki? Bir şey diyeyim mi? Bunun ultisini yiyen var ya kalkamaz. Harbiden kalkamaz. Cidden öyle abi, mükemmel karakter. Bir dakika, gülmesi var mı? Bu zaten büyük ihtimalle konuşuyordur. Giriş şarkısı.
Who else wants to get crazy?
Gelelim Superman karakterine arkadaşlar. O da bakın bu şekilde gözüküyor. Uçmamız var zaten hani biliyorsunuz. Ayrıca hani süper uçma diye bir şey var ama o hangi tuş bilmiyorum. Evet. Dash'e basıp bırakınca arkadaşlar hani oluyor. Bu arkadaşlar Sonic Punch bu arada yukarıda ve hani aşağıda da atabiliyorsunuz aynı zamanda. Bakın hemen şu abinin yanına gidelim hızlıca. Abi nasılsın? Abi ben gelemiyorum. Al. Gelelim diğer özelliklerimize arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ama yani. Gel gel. <laughs> Çok, çok keyif alırım biliyor musunuz? Cidden çok keyif alıyorum. Aga şuraya bir flash giderdi bu arada. Cidden giderdi ya. Harbiden giderdi bak. Bütün sevdiğim karaktere koymuşlar ya. Ultisine gelecek olursak arkadaşlar bakın bu şekilde. <laughs> Abi muazzam bir şey. Güçlü olduğumu hissedebiliyorsunuz. Hani burada da arkadaşlar Superman'in giriş şarkısı falan var bakın.
Şu özellik bu arkadaşlar bu vision'ımızı değiştiriyor. Görüş açımızı değiştiriyor. Ayrıca hani bu X-ray vision'ımız bakın hayvanları gösteriyor. Süper sesli arkadaşlar bakın burada hani duyduğumuz sesleri işte ama kulağım birazcık sağırlaştı. Teleskopik görüşler arkadaşlar bakın bu şekilde. Abi cidden muazzam bir karakter ya. Neyse umarım videonun keyif almış. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden buraya kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.